Günaydın arkadaşlar. Antalya Setur Marina'dayız. Aracımızı park ettik. Şimdi kaptanla buluşmak üzere teknenin olduğu yere gidiyoruz. İnşallah güzel bir av günü bizi bekler bakalım. Nasibimiz varsa bugün iyi bir balık yakalarız diye umut ediyorum. Günaydın.
Günaydın Sezgin abi. Hoş geldiniz.
Levent Kaptan, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Şükür seni sormalı.
Çok şükür bizler.
Merhaba.
Merhabalar, nasılsınız efendim?
Çok iyi, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Abi şimdi önce kıymetlileri bir alalım.
Evet. Aynen. Geçin bakalım müthiş.
Geç bakalım Mete. Efe sen ilerle oradan.
Bas buraya. Bas buraya, bas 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 bas.
Bas oraya.
Zaten küçücük o.
Ay inşallah. Al bakalım.
İlerle şimdi abi.
Görmez olmasın da.
Dikkat et ha.
Evet.
Tamam. Şimdi sen benim oltaları bir al buradan. Tut öyle.
Ver onu kamerayı da.
Basabilirsiniz minderi, hiç sıkıntı yok.
Ver.
15.65 kuzu zorlar.
Zorlar mı?
Yani iri bir şey gelirse zorlar abi.
O zaman bunu aktarırız. Vallahi. Tamam.
<laughs> Aynen. Onu hemen şeyden klipten.
Nereye? Geçen seneden beri biraz bir tuzlu suya merak saldık. Toriklerle falan oynarken bir tanesi şu boyda vurdu falan. İki kere su üstüne çıktı, ayna yaptı falan. Sonra Orkinos bir daldı ona.
Oh.
Tabii bende spin oltası var. Cattı 30 saniye kadar, ondan sonra patlattı gitti.
Abi.
Zaten biz afalladık yani, hiç beklemiyorduk öyle bir şey.
Öyle öyle. Orkinos geldi mi bela yani.
Şöyle yan girdi ama balık da yan girdi. Botun hemen yanından böyle o koca gözünü gördü.
Of.
50-60 kilosu var gibiydi yani. Rahat.
Ondan sonra Stella zaten geldi anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. <laughs>
<laughs>
Verdi yani.
Evladiyelik yatırım olmuş, öyle söyleyeyim.
Evet.
İp ne sarılı üstünde?
Bir de 0.35 Daiwa J-Braid 1100 metre civarı ip aldı.
Kaç milim?
Yani 1100 metresi var gibi.
Yeter abi.
Orkinos'a da geliriz yani. <laughs> Varsa.
<laughs> 1100 metre. Bakalım abi.
İyi olabilir öyle bir şey.
Dediğin gibi şey yapalım bir. Balığı alırsak kısmetse.
Biz de gerçi çıktık mı denizde kuruturuz ama bakalım. <laughs>
<laughs> Yok canım ya.
İnşallah kurutmayız bize.
Kısmet kısmetse.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never
Gayet keyifli, güzel bir şekilde yaşıyor.
Yaşıyor değil mi? Tamam.
Şimdi ne yapıyoruz? Yavaş yavaş indiriyoruz ki hayvan durgun yemek.
57 metre iyi derinlik varmış aslında. Evet.
Evet, kuzu kaçan hayvanı seviyor.
Evet. Kaçan kullanır hesabı. Canlı yem suyu indi artık her an her şey olabilir yani.
Haydi bre bismillah. Hayırlısı.
Çiftliğin oraya geldik şimdi. Oh. Büyük kuzuyu indirdik. Bekliyoruz. Ne? Sonra biliyorum. Biliyorum.
O ne öyle? Şu anda. Sanki.
Şu bizim yemimiz. Dümdüz olan da melek gözümüz abi. Şimdi ben onun hassas ayarını yapacağım.
He, onu yazıyor evet şu anda evet. Aynen.
Efe otur otur.
Kuzuyu şey gibi göreceğiz abi.
Yay gibi mi?
Yay gibi sarı çizgili.
Evet.
Abi siz hangi takımlısınız?
Ya şimdi gördün aşağıda çantayı, hangi
Çanta.
Mete ille gırgır yapacak.
takımlısınız diye sorup bana şey yapıyor yani.
Ya var ya bu.
Gel.
Dün berabere kalan takımdanım. Evet.
Orada bir de bir şey daha yazmış bu arada.
Şimdi evet, burada bir tane balığımız yazdı.
Bu mu acaba? Ne o?
Bilmiyoruz.
Büyük bir şeye benziyor gibi.
Göreceğiz inşallah vurursa. Bir yandan da çapari ile yem avı yapıyoruz.
Almış oldu. Kameramanımız sende.
Çek bakalım sen de. Birazdan sana da vereyim ben oltayı balık.
Bakalım ne geliyor. Yani geceden yemliğimiz vardı ama tabii ekstra yemin zararı olmaz.
Geliyor.
Getir abi.
Şöyle ama kamışı şöyle. Evet. Ne bunlar?
Şimdi dökülecek böyle.
Değil be.
Bunlar Akdeniz hamsisi dediğimiz.
Değil bunlar. Bunlar yemlik oluyor değil mi bunlardan?
Seni şöyle alayım mı ben? Bu arkadaşları oraya koyacağız çünkü.
Yemlik oluyor değil mi bunlardan?
Olur olur abi.
Yani.
Özellikle orkinos ölüsü dirisi hiç fark etmez. Gelir buna.
Evet.
Allah gitsin abi.
Bir tane daha.
Bir tane daha mı var?
Bir tane daha var işte.
Heh, düştü kendi. Tamam abi. Bak dedim abi ben sana. Aldım. Gelenler, dökülenler, taşıyanlar, her şey var.
Gitti bir tane. Tut bakayım şunu. Aman. Oltayı bir tut bakayım öyle.
Efe şu an kurşun inmediğine göre doldu abi bu. Çek.
Çek bakayım. Evet.
Kurşun inemiyor yere yani.
Zaten kamışın şeyinden belli.
Balıklar yukarıya bastı. Balıklar şu an yukarıya bastılar yani şeyi.
Dikkat et şeye. Yaparsın kamışı. Şeyler dökülmesin yani. Üzümler dökülmesin sonra.
Üzümleri dökmeyelim.
Tabii benim gözüm bunda şimdi.
Bak.
Biz ötekine de razıyız.
<laughs>
Allah ne olursa.
Solungacı olsun yeter, kuyruğu olsun yeter efendim. Dur dedim mi dur. Yeter abi dur. Biraz daha inebilirsin. Çok az daha. Şey, balon gelebilir, köpek balığı gelebilir, vatoz gelebilir.
Ama şu anda bizim canlı büyük ihtimalle yaşıyor çünkü şeyde bir hareket olmadı zaten, evet.
Yaşıyor görüyorum zaten ben burada. Bak şu var ya ince şöyle giden.
Aha. Evet.
O işte bizim canlımız. O zaten ağızdan taktı.
Şu da melek gözü değil mi? Şu şey mavi olan böyle.
Bak şimdi bak canlının hemen üstüne yazılılar geldi. Yazılı pulsuz balık olduğu için seyrek yazar yazılıyı böyle.
Hmm. He.
Yem sürüsünün altında yazılı orkinoslar var.
Evet. Şöyle sonları da bir gösterelim. Yazıyor yani. Baya baya yazıyor.
Aynen.
Bak. Gördün mü oğlum?
Babam çekiyor ben.
Bak bak bir tane daha burada.
Ha, gördüm.
Bak. Bak hop su üstüne çıktı.
Gördün mü?
Bak.
Kucağına.
Ya nasıl zıplayacak?
Kızım. Bakacağım denize kızım. Oh. Sen burada kıyıya kadar yüzebilir misin? Üç kol bir nefes. Üç kol bir nefes.
Tamamız değil mi? Gölgelendik.
Oo süper.
Evet.
Anne.
Ben istemiyorum anneciğim ha.
Hadi.
Ben poğaçalar çok
Oh.
Yanıyorum. Yandım kül oldum.
Mete hep senin yüzünden Mete.
Yandım. Açayım mı?
Geldiler abi, dikkat et.
Neden arıyor? Saftirik neden arıyor?
Direkt yem şeyin oradan girdiler bu sefer. Hadi.
Hadi bakalım.
Geldi mi balık?
Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum, bas ver artık.
Gelmedi daha.
Balık, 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 balık.
Mete'nin başına güneş geçti artık.
Mete, şöyle kafanı bir yıkayıversen abi.
Çağır balığı Mete. O ne be?
Vallahi kafama güneş de geçti ya.
O komple sürü ya arkadaş.
Aynen abi.
O ne be?
Bu sefer ağladım oğlum ya.
Ferahladınız değil mi?
İki tane sıçanımız oldu.
Yok anne ben burada kalacağım.
Abi çok güzel balık yazdı.
Valla.
Hiç orayı,
Sezgin abi.
Bekliyorum, evet.
tekneyi hiç ıslatmayayım ben.
Tamam.
Üf.
Bekliyorum.
Abi çok müthiş balık yazdı. Sezgin abi bu büyük
Oo.
Ben biraz denizde
balık.
Oo.
Bu büyük balık abi.
takılacağım ya.
Hadi inşallah bakalım.
Anne Mete biraz denizde takılacakmış.
Abi harika balık yazdı.
Su gelmiyor su. Evet geldi. Ay çok.
Geldi mi?
Vuruş geldi usta.
Vur.
Aha.
Tamam aldım.
Haydi sonunda.
Efe.
<laughs> Alıyor.
Evet geldi. Bu sefer tamam.
Oo.
Bak buradan geliyor.
Oo, büyük bir şey geldi <laughs> sonunda.
İşte aradığımız.
Sağlam bir balık geliyor.
Benim kadar mı?
Efe.
Bakacağız.
Annem oraya.
Devam et abi, sen boşluk verme.
Evet.
Gel bu tarafa Efe.
Motora mı takılacak?
Siz geçin bakayım içeriye şimdi.
Başak, Mete buraya.
Evet, kaçması.
Dur abi, bu güzel bir balık abi.
Evet.
Aman dikkat.
Motor yanmış.
Çabuk Başak geç.
Evet.
<laughs> Kız dikkat et.
Abi çok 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 zorlama. Gitmek isterse bırak gitsin.
Gel. Geç. Başak geç oraya.
Bunlar çünkü güzel balıklar değil. Ya genç bir balık.
Orada orada.
Anne burada balık var mı?
Gölgeye geç.
Abiler çekince ben geçeceğim, kendimi ıslatacağım ya.
Nerede? İçeride.
Tamam.
Ferahlatacağım.
Evet, rahatım şimdi.
Al abi rahat rahat şöyle.
Aynen pozisyonumuzu aldık.
Haydi geliyor.
Efe.
Geliyor gelmekte.
Ya içeri gir istersen.
Heyecandan terledik.
Gözler senin üstünde abi. Onlar bakıyorum.
Evet. Şokumuz geldi.
Evet. Yaklaştır abi bana biraz.
Oo, balık göründü.
Evet, güzel bir balık.
Evet.
Anne.
Ben
Geldi.
Ne ya?
Siftah yaptık ya.
Ne kadar?
<laughs>
Oha! Oha!
Haydi bakalım.
Vallahi sağlam bir balık gelmiş yani.
Aa, sonunda.
Abisi.
Dedim abi sırtıya
gel.
Sonunda.
dönüyorum dedim ben.
<laughs>
Kaç? 2 kilo mu? 3 mü?
Yok 4 3 4 öyle bir şey.
Daha daha fazla.
Ya 3,5-4 arası olabilir.
Evet, güzel.
Ah.
<laughs>
<laughs> Mete.
Bu muydu?
Akşama cızmız.
Bu kadar bizi bunun için mi
Ya.
Oh.
uğraştırdıydınız?
Ne uğraştın?
Oo.
Bak abi güzel bir tasma atmışsın.
Ama evet.
Tam böyle
Akşama ziyaret etme.
Aynen. Hiç şans
Kaç.
Akşama büyük bir yemek var.
yokmuş yani.
dudağa oturtmuşsun abi.
Başak ıslatayım mı?
Güzel.
Kaçamayacak bir şekilde.
Kaçamayacakmış.
Aynen bu kaçamazmış.
Siftah yaptık en azından. Oo. Bayağı iyiymiş ya.
Tertemiz bir tasma yemiş yani.
Ben alıyorum lan.
Deli gibi vurdum abi tasmayı.
Aynen. <laughs> Tamam abi. Oltayı oraya koy abi.
Efe. Tamam.
Zafer
Şöyle.
Heh, şunu dışarıya salın ki çocuklara falan batmasın diye.
kutlaması. Başak şöyle sırtımı
Tamam.
Heh.
ıslatsana. Sırtımı ıslatma.
Evet.
Akşama cızbız. <laughs>
Abicim
Ne bu? Kuzu muydu bu?
Kuzu.
şöyle vereyim ben sana.
İşte kuzu kuzu geldi.
Evet.
Oh.
Fotoğraf çeksen oradan direkt.
Arkada ben de gözüküyor muyum?
Alalım mı seni de, almayalım mı?
Alın alın. Oh, yandı ya. Yandı üstüm.
Evet.
Balık
Çok güzel.
Fotoğraf çektin mi?
Tamam dur, ben beceremedim, dur.
içiyor.
Baksana fotoğraf tuşuna.
Tamam bir saniye sen tut.
Eşek yapma öyle, bacakları falan tutma. Oh. Tut üstüme tut.
Kuzu. İlk kuzumuzu aldık.
Oh.
Abi bana doğru da şöyle bir.
Tamam Başak yapma.
Aha.
Yapma tamam. Kapat kapat. Kapat bırak. Koy. Oh be.
Let's go.
Evet.
Ben de öyle alayım.
Siftah yaptık.
Evet. Güzelce bir harika duruyor.
Ne yapıyorsun lan?
Evet.
Abi şimdi şu tarafı bana uzat. Heh.
Şöyle mi?
Heh.
Oh. Uzuyor muydu?
Şöyle evet.
Evet. Evet. Oh be.
Evet.
Dur bana da bas. Hadi ben de çekeyim.
Biz burada
Şöyle yapayım o zaman.
Hayır demin iyiydi be.
Ha.
Mükemmel. Kendime geldim ya.
Tamam.
Bunu nereye koyacağız şimdi?
Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım şimdi.
Canlı balık logarınadır öyle değil mi? Yer mi oradakileri?
Yer orada.
<laughs>
<laughs>
Gel.
Oh be.
Yenge şeye
Gel kafasına bir tane. <laughs>
Şey, ne yapıyorsun sen?
İşte kuzu kuzu.
koyun ağılına kurt sokulur mu hiç? <laughs>
Kuzu kuzu.
Yok başka yer bizde.
Hepsinden burada.
Burada hazır.
Geldi.
Mete Bey, görüşlerinizi alalım.
Mete ne oldu?
Ne oldu?
İkinci ne vakasıydı? Dur.
Yok abi şurada.
Üçüncüde keramet vardır dedim.
İkinci barış vakası.
Barış vakası.
Yo
Bundan sonra seni de anlatacağım.
ben demiştim gelir diye.
Ay.
Ben gelir diye demiştim.
Şimdi gelire döndü ha. Yoksa sen şey mi yaptın?
Ha? Hayırdır oğlum, hayırdır.
Biz ters manyeta deriz. Olmayacak gibi düşünüp olacağına inanmak.
Değil mi? Ters köşe.
Ters köşe yaptın yani sen bize.
Rakibi uyutuyorsun böyle.
Evet.
Hani gelmez ya bu deyip kuzuları gaza getiriyorsun yani. O da iyi.
Kuzuların efendisi.
Ama ben gelecek dedim mi dedim.
En son bir daha şey yaparız.
<laughs> Dedim dedim.
Dedim ben.
Çekeriz yine bir daha fotoğraf böyle.
Helal olsun baba sana.
Soman var mı ya?
Islatayım mı baba seni, ferahlarsın.
Yok ulan. Evet.
Hayır mı Başak? Manyak mısın Başak?
Abi inelim yine aşağıya.
Hemen salıyorum.
Şu anda iyi herhalde.
Evet.
Tamam abi, dibe inelim.
Kaçtayız şu anda? Gözüktüm şey. Nedir gözü?
Daha 20 metredesin abi.
Tamam.
Aynen, yavaş yavaş inmeye devam.
Nefesi zor durur herhalde.
Ve 11 numara.
Neyse boşluk su harcama.
Abi direkt aşağıda şu anda bir balık var.
Şöyle.